Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Elif. Yepyeni bir videoya daha karşınızdayım. Şimdi sosyoloji dersine hazırlanıyorum. Yine bir pazartesi günündeyiz. Ve makyajımı yaparken size bu videonun konusundan ve işte neler yapacağımızdan falan bahsedeceğim. Arkadaşlar bu hafta çok yoğun bir hafta olacak benim açımdan. O yüzden bu haftayı vloglamanın iyi bir fikir olacağına karar verdim. Arkadaki dağınıklıkları boş verin. Bir de aynı zamanda benim ikinci vizelerimin olduğu hafta. Bir dakika, eyeliner çekerken de beni görün değil mi yani? İkinci vizelerimin olduğu hafta ama şöyle bir şey var ki sadece iki dersin ikinci vizesi var. Onlar da psikoloji ve biyoloji.
Arkadaşlar böyle çekmek çok zormuş, aşırı zormuş.
Biyoloji midterm'ü 2 gün önce oldu. Yani cumartesi günü oldu. Psikoloji midterm'ü de yarın.
Oğlum böyle konuşamıyorum ki ben.
İşte arkadaşlar size ne kadar değer verdiğimin göstergesi. Bakın eyeliner çekiyorum ama hala sizinle konuşuyorum yani. Buradan sizi ne kadar çok sevdiğimi anlayın bir zahmet. Ama diğer derslerin de yavaştan finaline hazırlanmam lazım. Finaller de biliyorsunuz ki Ocak ayında başlıyor ama hepsi bir haftada falan bitiyor ve aralarında ikişer gün falan var. Öyle olunca şimdiden çalışmak lazım. Yoksa o hava da bugün o kadar böyle basık ki ruhum daraldı. Neşemiz yerine gelsin diye biraz dedim güzel giyineyim, bir süsleneyim, bir kendime geleyim. Neyse arkadaşlar ben makyajı bitirip geleceğim. Böyle olmuyor, tamam mı? Bu bana göre değil. Arkadaşlar gideceğim dedim ama gidemedim. Sizden kopamadım. Bu niye yamuk ya? Biraz dedikodu yapalım istiyorum. Biyoloji sınavım bok, bok gibi geçti. Neden bok? Bu arada şey laf olsun diye demiyorum. Gerçekten bok gibi geçti. Hani öyle deyip böyle 90-100 olan insanlar olur ya.
Ya çok kötü gençler.
Öyle bir şey değil tabii ki. Ama neden kötü geçti? Bak baktığın zaman aslında çok kötü değil. Yargılamayın beni. Ama ben ilk sınavdan inanılmaz yüksek aldım. Böyle full'e yakın falan yaptım. Öyle olunca buradan en ufak bir puan düşmesi bile benim moralimi bozuyor arkadaşlar. Ve akademik başarı benim için çok önemli yani. Nazar mı değdi bu nedir böyle üzerimde böyle gergin bulutlar var, bir şeyler var. Göz eden etmesin. Bir de hedefim olan bir not vardı. Yani AA'yı kaçırma ihtimalim çok yükseldi. O yüzden biraz sinirim bozuldu. AA da 90-100 arası olan ortalamaya veriliyor arkadaşlar. Bir de bizim bu ikinci midtermlerdeki konular çok kafa karıştırıcı. Çok daha yoğun, çok daha üst üste geldi falan. Yani bir türlü okuyorum okuyorum beynime girmiyor. Giriyor sanıyorum, anlamıyorum falan. Zaten biyolojide o sorun oldu yani. Ben çalıştım o kadar. Anladım sandım, anlamamışım.
1, 2, 3, funky.
My darling, I love you, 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 Dream of you. Can I help it if I dream of you every night? Dream of you. Can I help it if I dream of you every night? Dream of you. Can I help it if I dream of you? If I dream of you. Dream of you. Can I help it if I dream of you every night? Dream of you. Can I help it if I dream of you every night? I love you, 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 I love you.
Selam. Vlog çekiyor.
Siz de çekeyim mi?
Yok.
Vlogumda yer almak ister misin?
Çek.
Çekeceğim.
Messi hak etti abi. Messi hak etti. Hak etti abi, gözünü
Bu arada net şekilde hak etti.
Fransa'yı tutan tek insan. Sebebi de ne biliyor musun? Herkes Arjantin tutuyor.
Bundan başka Bizim
Hayır.
Evet, gayet o yüzden.
kahvede olsaydı kesin
Gayet o yüzden.
And you did right from the start. And you did right from the start.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Çok kötü, kısmetse olur batağına düştüm. Çok kötü. Çok kötü. Hem de vize haftamda. Yarın sınavım var. Ben burada oturmuş kısmetse olur izliyorum. Şaka gibi. Kahve, pişmaniye ve kısmetse olur. Dünyanın en güzel aktivitesi. Arkadaşlar yaklaşık 1 saat 10 dakikada artık başlıyorum. Bak gerçekten çalışıyorum. Kapattım. Gördünüz, daha da yok. Kısmetse olur yok. Önce ders bitirilecek, felsefeye bakılacak. Ondan sonra kısmetse olur. Gerçekten bunu yapabilirim.
My darling, I love you, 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 I
Ondan sonra şeytan dürtmüş. Bir de retinasına bakayım demiş. Normalde kontrollerde retinaya da bakılmaz bu arada. Emin olamadı kanka. Diğer göz doktorunu çağırdı. Bir daha bir daha baktılar. İnanamadılar. Abi 8. bölüm fragmanını izlerken tepkilerimi görün istiyorum. Çünkü ben oğlum o kadar şok içinde izliyorum ki şu an. Evet. İzleyin şimdi.
Dream of you, if I dream of you, dream of you. Can I help it if I dream of you every night? Dream of you. Can I help it if I dream of you every night? I love you, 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 I love you.
I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Daha havaydı.
Imagine when they started, when they invented the
O kadar soğuk ki size anlatamam. Merhaba dostlarım. 3. yurttan kendime güzel bir öğle yemeği tabağı aldım. Şöyle görebilirsiniz. 3. yurdun yemeklerini seviyorum. Böyle bazen öğle yemeğini oradan aldığım oluyor. Böyle güzel ev yemeği falan yapıyorlar. Akşam yemek de güzel ama benlik değil. Çünkü hepsi çok sağlıklı ve sebze dolu. 2 saat 8:40'dan sonra markete gidip bayağı bir alışveriş yaptım. Bayağı da yapmadım aslında. Çok az bir şey aldım da. Çünkü akşam U3'te, yani bence ODTÜ'nün en güzel amfilerinden birinde film izleme etkinliği var. Bunu Adım ODTÜ diye düzenliyor diye biliyorum. Böyle düzenli film gösterimi yapıyorlardı. Geçen sene pandemiden dolayı bir kere falan devrimde yapabilmişlerdi. O da açık havadaydı yani.
Burası ne bu kadar karanlık? Bugün yine var. Biz de Hatice ile gideceğiz. O da arkadaşımla beraber. Onun için cips aldım. 2 tane iced tea aldım. O da bir şeyler alacak. Ve bugün sınavım var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki. 5.30'da yok. 5.40'da sınavım başlıyor. Oradan çıkıp direkt zaten çok yakınlar. Yer tutmaya gitmeyi düşünüyorum. Etkinlik de 7.30'da başlıyor. Bu arada felsefeyi hala yetiştirmedim. Psikoloji sınavına bugün henüz hiç çalışmadım. Bir yandan bunlar var. Umarım felsefe yetiştirebilirim. Yazmam gereken forum gece 12'de kapanıyor. Yani böyle çok ana ana falan bir şeyler olacak gibi bakalım. Başka arkadaşlar Ankara'ya bugün soğuk gelmiş bak. Ankara'da bir soğuk var. Ben dedim ki sabah olduğu için böyledir ya. Zaten bu saatlerde hep böyle oluyor dedim. Sıcakla nasıl daha da kötü oldu. Yemek yemek istiyorum.
I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world.
Sen de selamlar.
What a wonderful.
Merhaba dostlarım. Sonunda kendimi yurda atabildim. Bakın sabahki soğuktan bir milim değişmedi hava, hatta daha beter oldu. Giderek daha da beter olacak sanırım. Umarım kar yağar da rahatlarız. Harry Potter'a eğlenmek için gittim. Harry Potter ve Ölüm Yadigarları'nın ilk filmi. Bu arada çok da sevmem. Benim Harry Potter serilerinden en çok sevdiğim Melez Prens. Ölüm Yadigarları çok geçiş filmi ya. Asıl olay daha çok Part 2'de olduğu için. Şimdi saat 10.30 oldu artık ve 1,5 saat kaldı forumun kapanmasına. Şu felsefe metnini artık anlayabildiğim kadarıyla okuyup bu haftanın metnini bir şeyler yazmaya, karalamaya çalışacağım. Çünkü ya aslında çok da gerilmeme gerek yok. Çünkü biz bu forum yazarından participation notu alıyoruz, tamam mı? Katılım notu alıyoruz. Bu yüzden önemli. Ve hani 4 tane yapmama hakkım var ama yine de yapabildiğim kadar yapmak istiyorum. Geçen hafta da zaten yazamamıştım. Arkadaşlar ödevimi bitirdim. Şimdi ne yapacağım dersiniz? Doğru tahmin. Kısmetse olur'a bakacağım. Çok doğru bir tahmin.
What a wonderful world. What a wonderful world.
Merhaba arkadaşlar. Sabah falan hiç çekim yapamadım. Çünkü yani dün gece bayağı 2-3'e kadar falan kısmet soru izlediğim için sabah da uyanamadım. Oysa ki 11:40'da biyoloji dersi vardı. Abi dün gecenin birinde mi ne hoca biyoloji notlarını atmış. Yani hocam yani neden anlıyor musun? Neden o kadar geç? Aslında beklediğim sonucu almışım. Yani kötü almışım. Finalde yeniden yükseltmeye çalışacağım. Bugün 11:40 biyoloji dersine yetişmeye çalışıyorum. Sonra 2 saat bir boşluk var. Sonra 14:40'da felsefe dersi var. 3 saat. Akşam da kızlar dışarı çıkacağız. O yüzden biraz fazla süslendim. Gerçi her zamanki halim de.
Ya bu kız sonra ağlayacak felsefeden düşük aldım diye. Ya belki biraz bir şey anlarsın.
Evet arkadaşlar, bilgisayardan kahve alıp çatıda bir güzel içtik ve bir güzel dedikodumuzu da yapıyoruz maşallah.
Ben kuşların istilasına uğradım 3 kere.
Evet, evet abi. Çok fazla kuş var şu an etrafta ve aşırı aşağıdan uçuyorlar. Neva'nın resmen böyle tırnağına falan geldi ya.
Yüzüme çok yakın uçuyor yani.
Ben ne olduğunu anlamadım.
Böyle duruyordum, tırnağımdan böyle geçti yani. Tırnağım olmasa herhalde yüzüme gagalayacaktı, bilemiyorum.
Evet, çok korkunç.
Sonra bir daha geçti, kulağımdan böyle şey sesini duydum. Böyle fışırt diye uçma sesini duydum.
Gerilme bir şey. <laughs> Gerilmeli bir şeydi ya.
Bilmiyorum.
Bugün çok güzel olmamış mıyım? Benim övdürme perileri. Teşekkür ederim. Evet Neva'cığım.
Efendim?
Kendini nasıl hissediyorsun bu aralar?
Şu an kendimi mutlu hissediyorum. Çünkü böyle son bir haftadır falan sürekli her boş vaktimde gidip ders çalışmam gerekiyor. Ama dün sınavlarımız bittiği için şu an boş vaktimde Elif'le kahve içebiliyorum. <laughs> O yüzden böyle bir rahatlamış hissettim yani.
Ve bugün kızlarla dışarı çıkacağız. Ha bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Akşam felsefe dersinden sonra psikoloji bölümü ne ya?
Topluluğu.
Psikoloji topluluğuna gideceğiz aynen. Biz psikoloji günlerine katıldık Neva ile birlikte ve onun ilk toplantısı alınacak. Heyecanlıyım. Size Baraka'yı da yine göstermiş olurum. Yine Baraka'da olacak çünkü. Öyle. Bak bastım. Kapatır mısın? Kapat artık. Nezihan'ın kutu açılımını dinleyeceğiz arkadaşlar. Evet.
Dokun önce sadece bakmadan.
Oy.
O iyi mi?
Orgazm.
Ay.
Draw your anxiety. Kanka adı neydi?
Ne bilmiyorum ki. Review. Bilmem.
Stroboskopik.
I mean, what would a comment, what would it be like to exist?
Kanka çabuk çek, gideceğiz.
Kanka.
Beni şöyle bir çek. Beni böyle bir çek.
Kanka biraz aşağıdan çeksene, biraz sinematik.
Allah Allah. Hayır, yukarıdan güzel çıkıyor, deli misin? Allah Allah.
Nasıl istiyorsun kanka?
Sinematik çek ya, böyle aşağıdan.
My darling, I love you, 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 I love
Yine geciktim arkadaşlar. Sabah 10.30'da kalktım ki 12.40 dersim var. Ve saat şu an 12.06 geçiyor.
I love you, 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 I know I dream of you. Can I help it if I dream of you every night? Dream of you. Can I help it if I dream of you every night? Dream of you. Can I help it if I dream of you? If I dream of you, dream of you. Can I help it if I dream of you every night? Dream of you. Can I help it if I dream of you every night? I love you, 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 I love.
Şu an çok gerginim arkadaşlar. Haritalardan gitmeye çalışıyorum. Yazıyorum, tamam mı? Bir 16 dakika gösteriyor. 2 saniye sonra 20'ye çıkıyor. 1 saniye sonra yine 12'ye düşüyor falan. Anlamadım hani. Buralarda ben hiç bilmiyorum. Hiç yani bir kere bile gelmedim. Sinir oldum. Acayip gerginim. Yanlış yere yürümüşüm galiba. Çok sinirliyim.
Dream of you. Can I help it if I dream of you every night?
45 dakikadır. 45 dakikadır. Sinirim bozuldu. Konuşamıyorum bile. Neva ile metro çıkışına karşılaştık.
Metroda karşılaştık.
Kalp kalbe karşı.
Gerçek bestiler karşılaştık.
Orada sabah 10.30'da havuz randevum var. Necla ile birlikte gideceğiz. Daha sonra çamaşır asmam lazım. Çamaşır attıktan sonra da bankaya gitmem lazım. Tüm bunlardan sonra da akşam Tev'in, yani Tev'in bursiyerim ve onların ODTÜ'de yapmış olduğu etkinliğe gideceğim. Aynı şekilde yarın akşam da.
Merhaba dostlarım. Bir durum güncellemesi yapmak istiyorum. Bu arada kargom gelmiş. Lens solüsyonu almıştım. Birlikte bunu da açarız. Hatta bir yandan açarken de konuşabilirim sanırım. İşte sabah nezel havuzdaydık gördüğünüz gibi. Bir saate yakın yüzdük. Kendimi çok iyi hissediyorum. Yani çok iyi geldi. Bu arada ODTÜ havuzlarını yüzmeye ben yeni başladım. Hani geçen hafta bir, bu hafta iki. ODTÜ havuzu bunun için güzel bir fırsat. Yani ODTÜ'nün imkanlarından sonuna kadar yararlanmak istiyorum hazır buradayken. Geçen sene de istiyordum hazırlıkken ama bir türlü yararlanma fırsatı bulamamıştım çeşitli sebeplerden. Şu an bir tık daha buna adapte olabildiğim için aşırı mutluyum bu arada. Gitmek isteyenler için ya da buraya geldiğinde gitmeyi düşünenler için kısaca açıklayayım. Her pazar akşamı randevu alıyorsunuz ama illa, illa pazar günü almak zorunda değilsiniz. Eğer randevu açıksa diğer akşamlar da alabilirsiniz. Hatta yer varsa bir gün önceden bile alabilirsiniz ki genelde havuz boş oluyor bu arada. Yani boş oluyor dediğim randevular da olmuyor diyeyim. Hani içerisinin hiçbir zaman böyle bomboş olduğunu falan görmedim de. Bone, mayo, terlik götürmeniz gerekiyor. Klasik şeyler. 1 saat 15 dakika veriliyor size. Bunun için de tabii ben 10.30-11.45 arasında almıştım. Ama mesela çıkmam 12 çeyrek, yani 40-45 dakika daha sonrasında duşla falan geçti. İçerisi de çok temiz, güzel. Hani duş falan da almaya müsait bence. 8 tane kulvar var ama eğer dura dura yüzüyorsanız, çünkü orta kulvarlarda durmak yasak. 1 ve 8, yani baştaki ve sondaki kulvarda yüzebiliyorsunuz. Olimpik havuz zaten. Kapalı havuzdan bahsediyorum bu arada. 2 metre 20 santim derinliği. Bayağı şey bu arada.
Ayaklarım yere değmiyor.
Lensle alakalı tüm merak ettiğiniz şeyler için şuradan lensle alakalı her şey videomu izleyebilirsiniz. Takmadan lensleri tanıtmaya kadar her şeyden bahsediyorum o videoda. İlk videom oldu kendisi. Yarın sabah 10'dan 5'e kadar işletme topluluğunun etkinliğine katılmayı düşünüyorum. Konseptin adı Woman Power. Büyük ihtimalle hani kadınlarla alakalı, eşitlikle alakalı konuşmalar yapılacak. Gitmek istedim. Bence hoşuma gidecek bir etkinlik. Bizim de etkinliğine hiç katılmamıştım yani işletme topluluğunun. Çok bizim okulda da çok popüler, çok etkinlikleriyle meşhur bir topluluk. Yine Neziha'yla birlikte gideceğiz. Konuşmacılara detaylı bakma fırsatım olmadı ama bir bildiğim Gülseren Budayıcıoğlu var. Onu dinlemek istedim. Biliyorsunuz ki çok ünlü bir psikiyatrist kendisi. Türkiye'de psikologlara ve psikiyatristlere olan bakış açısının olumluya yönelmesinde onun da büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum.
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone.
<laughs> Ama şu an çıkmıyorsun. Selam ver kameralara. İçicinin güzelliği halis. Kanka ne yalanı?
Hadi gidelim. Ama haftalık vlog yani.
Karizmatik person.
Şimdi U3'e gidiyorum arkadaşlar. Hava gerçekten hala çok, yani aşırı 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 soğuk. Ama sensiz
And you did right from the start.
Geldiğimden beri yatıyorum dostlar. 8 gibi geldim yurda ve biraz yatıp kısmetse olur izliyorum. Biraz kafamı dağıtıyorum. Çünkü yoruldum gerçekten ve yarın da yine upuzun bir gün. Sabah 10'dan akşam 5'e kadar işletme etkinliği var. İşte anlattığım gibi insanları dinleyeceğim gidip. O 5'te bitiyor. Tevin etkinliği de 4'te başlıyor. Yani arda arda gelmiyorlar. Birbirlerinin üstüne biniyor saatler. Bir de erken ayrılacağım diğer etkinlikten ya da diğerine biraz geç gideceğim. Bakalım.
Eşitlik konusunda pek çok şey söylüyoruz, pek çok şey yapmaya çalışıyoruz. Gerçekten eşitliğe...
Ben dedim, bana da hocam dediler. Yaptığınız işte sizi hemen paketlerler. Yani 2-3 sene seni kullanır, ondan sonra kafayı çalıştıracak iyi işlerin içine dahil olmazsan bant. Sporda öyle mi?
Yani evet.
Mesela biz
Ne zaman kararsızlığa düşsem veya bocaladığım bir durum olsa her zaman kutup yıldızını takip ettim. Benim kutup yıldızım adalet oldu her zaman.
Daha erkeklerin de burada katkısıyla iş hayatında ben cinsiyetsiz iletişim dilinin gelişmesi yönünde onların da katkılarını bekliyorum. Biz kadın olarak zaten siz lütfen geride durmayın.
Mesela binlerce hasta gördüm. Her birinde kendime ait bir şeyler yakalayabildim. O da bir aşk yaşamak istiyor. O da güzel şeyler yaşamak istiyor. O zaman ne yapıyor? Vuruyor arabeskin gözüne. Gelsin Müslüm babalar. <laughs> Niye? Çünkü bakın size burada bir
Evet arkadaşlar, SR Döner nasıl okunuyordu? Sponsor olmuştu. Ben de hemen gittim, döner aldım.
Çok şanslıydım ve bir taraftan da çok kendi şansımı da kendim yarattım diyebilirim. Öncelikli olarak şanslıydım çünkü ben gerçekten çok iyi, güzel bir Ailede büyütüldüm. Yani istedikleri konusunda hep cesaretlendirildiğim, her şeyi yapabileceğime inandırıldığım ve etrafımda çok güçlü kadın rol modellerle büyüdüm.
Arkadaşlarımı yalnız bırakmak hiç istemedim. Sizleri de asla yüzüstü bırakmak istemedim. Sözümü gerçekleştirmek istedim. Sesimdeki nezleden dolayı da lütfen kusuruma bakmayın.
Hesaplamaya gidiyorum zaten de. Hani zaten şey yok.
Çocuklar dersten, sınavdan korkmazlar. Çalışın.
Herkese merhaba arkadaşlar. 3 saatli 3 saat meşakkatli bir yolun sonunda yemek yiyeceğim. Aşırı açım. Yani böyle bir açlık olamaz. Sonra arkadaşıma gideceğim. Yani böyle tek yapmak istediğim şey uyumak. Gerçekten diyorum. Senin hislerin nedir Nazlı? O etkinlikten sıkılmadım bu arada. Sadece 3 saat boyunca, hatta 4 saat boyunca aynen hiçbir mola olmadan orada oturup hiçbir şey yememek, içmemek. Bu yani.
Bir de yemek saati.
Yoksa...
Yemek saati diyebiliriz.
Ha evet, yani etkinlik çok güzel yani bu arada. Hazır konuşurken onu da anlatayım. Biz TEV'in bu seneki yeni bursiyerleriyiz. Onlar da ODTÜ'de her dönem 4 gün boyunca hem ODTÜ mezunu olan hem de TEV bursiyeri olan, değil mi? Ya, TEV'le bir bağlantı olan herkes gelip tecrübelerini anlatıyor işte. Sen dinliyorsun, network yapıyorsun. ODTÜ mezunu kanka hepsi. Değil mi? Ben öyle anladım. Öyle işte.